Hafızlık tabii çok büyük bir nimet. Hayatımdaki bu bütün hani başarı dedikleriniz benim için hiçbir şey değil hafızlığın yanında. Hiçbir şey hafızlığa değişmem. Yani doktorluk mu hafızlık dese bir saniye düşünmem. En önemli şey hafızlık. Ama hafızlığı bitirince Arapçayı, ilmi de öğrenip yani Kur'an eczanesinden insanlara faydalanabilecek ilmi de alıp ondan sonra okutup okutmak ömür boyu devam etmek lazım. Hafızlık da cilveli bir şey. Mevla dener. Bazen iyi olduğunuz halde sayfayı vermez. Bir gün böyle her şeyim iyi, hiç hastam da yok. Okuyorum, ders sayfa olmuyor. Kızmaya başladım. Çünkü yani her şey iyi, niye olmuyor? Hocam dedi ki bu herhangi bir kitap değil dedik. Bu Kur'an-ı Kerim dedi, kızmak olmaz dedi. Ne yapacağım? Edeple önünde duracağım dedi. Ne kadar duracağım dedim, bilmiyorum ki dedi. Bir saat geçti olmuyor, yine kızmaya bak, olmaz dedi. Sen yine sabırla duracaksın Mevla'nın karşısında dedi. 2 saat 3 saat hoca hep durduruyor böyle. Sabah 8 akşam 6 durduk. Hoca gidecek, ben de eve döneceğim. Kafa açıldı. Hoca evi aradı, hanımına dedi ki izin ver de dedi, bu akşam Kur'an çalışalım. Hoca imtihandan geçti dedi. Bu saatte kapı açıldı dedi. Bu böyle bir şey. Bir ömür boyu yani sıratta değil mi? Hafızlık hatim yapılınca nasıl dua ediyoruz? Kabirde arkadaşım ol. Sıratta yanımda ol. Ahirette beraber ol. Bu arkadaş hiç bırakılır mı? Yani ufak nazlarında böyle imtihanlarda hiç bırakmamak lazım. Edeple karşısına durmak lazım. Mevlam bir ömür boyu onu hem seven sevdirenlerden eylesin.
Amin.